Allah-u Teala'nın diyor 100 merhametinden bir merhameti yeryüzüne indirilmiş. O bir merhameti sayesinde yırtıcı hayvan yavrusuna bakar, yılanlar, akrepler, çıyanlar, sürüngenler yavrusuna onunla merhamet eder. Bütün insanlar, cinler çocuklarına, insanlar arasındaki birbirlerine olan merhameti 100 merhametten biri sayesindedir. Allah mahşer gününde 99 rahmetiyle müminlere merhamet edecektir. Hatta bir rivayette o bir rahmette 99'uyla birleşiyor. 100 merhametiyle Cenab-ı Allah kullarına merhamet edecektir. Allah bu kadar büyük bir merhamet sahibi Cenab-ı Allah'tır. Ama biz merhameti atarsak, biz aramızda birbirimize zulmedersek, deprem olmuş, insanlar can derdinde, insanın evi, barkı, malı, mülkü gitmiş, başını sokacak bir delik arıyor, adamlar tır dene evin fiyatlarını yükseltiyor. Evin fiyatları iki katına çıkıyor kiralar. Bu nedir? Bu ne merhametsizliktir? Ne oldu? Ne geldi evine? Şimdiye kadar ne veriyorsan o kadar ver. Yani imanın, merhametin zaten fazla olsa daha aşağıya vermen lazım. İmkanın varsa bedava vermen lazım. Niceleri de var öyle. Ama o yükseltenler, o fırsat bulup yiyeceklerin fiyatını yükseltenler, o eşyaların fiyatını, battaniyenin fiyatını, çadırın fiyatını, evlerin kirasını yükselten zalimler, merhametsizler nereye gidecekler? İşte biz birbirimize merhamet etmediğimiz sürece Allah da bize rahmet nazarıyla bakmayacaktır. Allah'tan korkalım ya. Merhamet edelim. İrhamu men fil ardı yerhamukum men fis sema dedi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Siz yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Allah da size merhamet etsin. Men la yerhamun nas la yerhamuhumullah. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Bu kadar açık beyanlar varken biz birbirimize merhamet etmiyoruz. Ondan sonra Allah'ın gazabı gelince ahvah ediyoruz. Nerede Allah'ın merhameti diyoruz. Biz önce kendimiz merhametli olalım ki Allah bize merhamet etsin. Ki edecektir de. Biz vazifemizi yapmıyoruz ama her şeyi Allah'tan bekliyoruz. Her şeyin güllük gülistanlık olmasını istiyoruz. Biz daldık. Biz isyana daldık. Biz gaflete daldık. Biz keyfe debdebeye daldık. Biz unuttuk Allah'ı, ahireti. Namazsızlık, açıklık, saçıklık, zina, fuhuş, faiz. Ne varsa var Müslümanlarda. Ne kötülük varsa var bu Müslümanda. Nasıl Müslümanlık? Böyle Müslümanlık mı olur? Müslüman içine dönmeli, nefsine dönmeli, kendini hesaba çekmeli, artık aklını başına almalıdır. Yoksa bu gazapların ardı arkası kesilmez. Ben söylüyorum. Yeter diyelim. Allah'a kulluğumuza dönelim. Yaratan Rabbimizi tanıyalım. Onun peygamberinin yolundan, izinden gidelim ki Cenab-ı Allah bize merhamet etsin. Cenab-ı Allah bize rahmet etsin. Ya Rabbi bizleri bağışla. Ya Rabbi bizleri affeyle. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle.
Ya Rabbi, bizi tiksan etme ya Rabbi. Tevbe ya Rabbi. İnşallah bir daha yapmayacağız ya Rabbi. Sen günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Biz ne kadar günahla senin huzuruna gelsek sen merhametinle bize muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, çocuklarımıza, sabilerimize, dilsiz ağızsız hayvanlara, yaşlı beli bükülmüşlerimize merhamet eyle ya Rabbi. Onlar hürmetine bizlere acı ya Rabbi. Bela ve felaket ve musibetleri bu memleketten, bu Müslümanlardan, bu milletin üzerinden kaldır ya Rabbi. Amin ya mu'in ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.